Hazır. Haydi. Heh, bu tempoyu kaptan. Bravo oğlum. Bravo, bravo, bravo. Aferin oğluma, aferin oğluma. Bravo Ersin, bravo oğlum. İyi. Son. Aferin oğlum, aferin. Çek, çek, çek. Bravo. İyi kaptan, dinlen oğlum. Bravo. Bravo. Bravo, aferin oğlum. Bravo, bravo oğlum, bravo. Devam. İki sağ, iki sol. Son. Bravo, dinlen. Volki hazır. Haydi oğlum. Bravo. Aferin oğlum, iyi. Dinlene dinlene, bravo. Aynı yer, 4 tane. Evet. İyi be. Bravo. Aferin oğlum. Haydi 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 haydi, bırak onu, bravo. Son. Evet Volki, evet Volki, evet Volki. Haydi be oğlum. Daha iyi. Dinlen. Dinlen. Kaptan hazır. Haydi oğlum. Bravo. Haydi oğlum. İyi be. Bravo sana. Dönüşler çok. Bravo. Aferin oğlum.
Bravo.
Haydi kaptan. İyi. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Haydi oğlum. İyi. Son. Aferin kaptan. Şimdi çek, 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 çek. Bravo. Dinlen, aferin. Haydi.
İyi be. Bravo. Aferin oğlum. Devam. Aferin oğlum. Gel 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 gel. Bravo. Aferin deli. İyi oğlum, aferin sana. Şimdi. İyi be. Harika. Son. Aferin. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aldın. Gel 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 gel. Bravo. Dinlen. Bravo deli. Aferin oğlum. Başla. Aferin sana. Haydi kaptan. İyi. Bravo. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel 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 gel. Bravo. İyi kaptan. Evet oğlum. Şimdi. Harika. Son. Haydi oğlum. Şimdi haydi. Bravo sana be.